Biz ülkemizi son derece güvenli bir biçimde turizme açsak dahi o ülkelerdeki seyahat yasaklarından dolayı insanlar e, belli bir müddet rahat uluslararası seyahat edemeyecekler. Öyle bir seyahate kim çıkacak? Kimler çıkmak isteyecek? Ne kadar motivasyon olacak? Bunların hepsini e, yakın bir gelecekte hep beraber göreceğiz. Temmuz-Ağustos itibariyle iç turizmin hafif hafif hareketlenmesini bekliyoruz. Ondan sonra Eylül-Ekim'de az bir miktar hani dış turizm bazı ülkelerden olabilir. Ama iki bin yirmi birden önce bildiğimiz e, o e, muhteşem turist trafiği e, biz Seyahat Acentaları Birliği olarak öngörmüyoruz. Başlayalım isterseniz önce. E, iki ülkenin arasındaki turizm faaliyetlerinin e, gelişebilmesi için e, hem ülkemizde hem dünyada turizmin yapılabiliyor olması lazım her şeyden önce. Dolayısıyla şu andaki e, duruma bakıldığı zaman Mart ayının başından itibaren bizim bölgemizi